Arkadaşlar hepinize selamlar. DaFuq Boom 68 Part 2 2 dakika önce yayınladı. Hemen başlayalım videomuza. Oo, böyle eski bölümler gibi başladı. Aha bak, size spoiler'da verdiğim bir kameraman arkadaşlar. Bizimkiler içeri sızmış durumda ve burası içeri büyük ihtimalle. Size demiştim 68 Part 2 içeride geçebilir diye. Oo, mahzen bura. Skibidi tuvaletlerin mahzeni. Oha. Hacker kameraman mı yoksa o hain olan mı? Ama Skibidi tuvaletler bir değişmiş, elleri falan olmaya başlamış. Abi çok iyi oldu be şu Speakerman'le bir kameramanın içeriye girmesi. Gerçekten inanılmaz iyi oldu. Ama bu hain olan mı? O ne be? Oo. O ne be? Biri bir şey aldı gitti. Arkadaşlar burası Skibidi Tuvalet üretim merkezi. Bizimkiler buraya sızmış. Upgrade'lerini yapıştırıyorlar bakın. Bunlar aldığı upgrade'ler. Şu an mı saldırayım dedi, yok dedi. Abi şaka mı? Oha, DaFuq ne yapmış? Aa, kameranın bağlantısı kopuyor şu an kameramanın. Aa, Heisenberg. Yeni Skibidi Tuvalet karakteri Heisenberg. Oha abi DaFuq ne yapmış? Bu sefer inanılmaz bir bölüm. Bilim adamı tuvalet. Gerçek bilim adamı tuvalet. Abi mükemmel. Aa, kameraman. Allah, inject olmuş. Ah lan. Arkadaş. Ya. Abi üzüldüm şu an. Gerçekten üzüldüm. Allah kahretsin. Şu an Plunger'ın şeyinden görüyoruz, pavundan. Abi bu olmadı ya. Bu olmadı. Arkadaşlar bu videoya bir 500 like atın. Canınızı yiyorum. Hayırlı geceler. Sabah izleyenlere de günaydın. Valla çok üzücü bir bölüm oldu. Ben üzüldüm ya. Hemen teorisi bu sabah gelecek arkadaşlar.